Biz seni her seferinde kadrajı çağırmak zorunda mıyız?
Kadrajda ya adam.
on yaşında mısın?
Yani.
Bu kızın kaşınıyor.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine sizlerle beraberiz. Ama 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 her zaman olduğu gibi sanırım sürpriz olacak.
<laughs> Tepki çok Ne oynuyoruz?
Ne olduğunu hala söylemedim. Ne?
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün eğlenceli bir oyunda karşınızdayız.
Kesin annem eğlenceli, ben buradaysam.
Evet.
Oyunla. Ama şöyle şöyle bir durum var.
Oyun daha Zaten öyle söylüyor. Ben zevk alıyorum buradan diyor sizi izlemekten, cezalardan.
Oyun benim için mi eğlenceli yoksa
Oh.
oyuncular için mi eğlenceli?
Bizim için olmayacağı kesin de.
<laughs> Yoksa izleyiciler için mi eğlenceli?
Ama eğlenceli olduğu zamanlarda oluyor.
Dokuz.
Arkadaşlar ne dersiniz?
Bükülü.
Oyun kim için eğlenceli olur?
Hayır hayır.
Bizim bunlar zaten hiç dinleme huyları yok ki.
Ya o!
Nurettin hep şey, hani sınıflarda böyle öğretmenin dikkatini dağıtıp kopya çekmeye sebep olanlar var ya.
Öğretmenim, öğretmenim falan.
Hababam sınıfında neydi neydi? Hababam
Ferit, Ferit.
Bir dur bir dur, hareket etme.
sınıfındaki
Ferit. Güdük Necmi.
Ferit.
Yamulmuyor ki sen ya.
<laughs>
Sen yamul.
Evet, Hababam sınıfını
Bu çocuğuna bir şey söylesene.
Kime?
yıllarca ne izledik?
Bak dur öyle.
Çok güzeldi. Hala güzel, severek izliyorum.
Hayır bana yap.
Şu kokuları bırak elinden.
Yamulmuyor ki diyor, tekmeliyor bacaklarını.
Hayır şimdi buraya abim dokundu, benim bir anda dizlerim kırıldı, ben de sana yapmaya çalıştım.
Bu ne?
Karşıma geçin.
O habersiz olursa olur.
Bir şey buldum.
Ne bunlar?
Nurettin.
Valla ben bunu videosu.
Evin kokularını parfüm niyetine çalıyor.
Evet. Odasına parfüm
Duyuyor musun sıkacaksın? O da
Sıktı
kokusundan girilmiyor.
parfümünü.
bile.
Süheyla abinin odasına parfüm kokusundan girilmiyor.
Yok o da mı? Ey kurban olduğum Allah'ım.
Bütün gün penceresi kapısı açıktı. Parfümle duş alıyor Nurettin.
Ya ne var, iki fıs çıkıyoruz çıkıyoruz işte.
İki fıs mı?
Kötü mü kokuyor?
Sen iki fıs mı?
İki fıs mı? Sen parfüm sıktığın zaman evin her tarafına parfüm kokusu alıyor.
Kötü mü kokuyor?
Hayır.
Hayır, kötü kokuyor demiyoruz.
Kötü değil.
Parfümü çok kullanıyorsun diyoruz.
Hayır.
Ama çok fazla sıkıyor.
Parfümüm mü dert oldu? Ben o Talha'dan şey çaldım.
<laughs> Talha'nın parfümü hatırladım, evet.
Ama parfüm güzel yani.
Çal, evet, bir daha aynısından alırım bitince, güzel kokuyor.
Güzel.
Evet,
Ee,
Ne
oyuna gelelim.
Saadet'e gelelim.
Arkadaşlar sadede gelelim. Şimdi oyunumuz Nurettin biliyor.
En çok benim yaptığım hareketi yapan kazanır.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Neyi biliyorsun öğrettin?
Ona ne deniyordu? Şınav.
Bilmiyorum şınav değil.
Şınav mı?
Bakın dinleyin.
Dönemiyor
Ne şınavı, ben hayatta çekemem.
Şınav poz...
Şınav de.
Ya?
Oyun açıklamama izin verir
Mekik mi?
Adını bilmiyorum, şöyle duracağız.
misiniz?
Hayır ben onu yapamam.
Çok zor. Ben niye yaptırıyorsunuz o zaman?
Dinleyin.
Dururuz, ne var ki?
Bu şekilde en uzun kalan, yani en son
Aha, para buldum. <laughs> Para buldum.
Nasıl ha? Lan! Burada para ne geziyor?
o para sahte be.
O para sahte biliyor musun?
<laughs>
Lan harbi keser çıkarıyor.
<laughs>
Çok sevindim.
Biz onu dün video çek <laughs> Dün video çekerken sağa sola savurduk ya, orada kalmış onlar.
Nasıl kaçıyor görüyorsun değil mi? Var mı başka?
<laughs> Ya artık geç şu oyunu oynayalım hadi.
Ya üç yüz kağıt buldum dedim ya.
Kadınlar normalde halıların altına saklar ya. O da öyle zannetti herhalde.
Halı altına para mı saklanır Allah aşkına?
Hırka falan giysek çünkü halının üstüne yatacağız.
Ve
Kol diye bir şey kalmaz.
Ne yapıyoruz şimdi?
artık oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Hırka giyebilir miyim?
Hayır.
Giyemezsin.
Hayır ama kolumuz orada ölecek ya.
Oyunu açıklamam izin vermediniz ki.
Ha aç.
Açıkla.
Nurettin zaten yerinde durmuyor. Bakın şınav pozisyonunda en uzun kalan, en son düşen, en son düşen kazanır.
Şınav değil. Şınav değil. Şınav değil.
Tamam.
Boşuna değil.
Başlıyor muyuz?
İlk düşen, ilk düşen
Zor.
Şimdi yandı.
yemek ısmarlar.
Ne?
İkinci düşen.
İlk düşen düşünsün onu.
İkinci düşen.
İkinci düşen de tatlı ısmarlar.
Ha tamam.
Üçüncü.
Yer içer keyfine bakar.
Üçüncü evet keyfine bakar.
Tamam.
O yüzden
Ben niye zararlıyım, niye? Ben beden dersinde bile oturan tarafım kenarda ya.
hepiniz zararlı. Biriktirdiğin paraları kullanırsın. Ben başla dediğimde haydi.
O.
İterim ki.
Ne ne içiyorsun? Yok
Ne?
Hile yap.
öyle.
Ben parayı hakkımda biriktirdim ya.
Bak.
Hile yapmayacaksınız.
Anne.
İtekleyen olursa, hile yapan olursa yenilmiş sayarım.
Olur.
Hayır, oyunu tekrar tekrar başa alırım.
Hayır, niye başa alıyorsun ya?
Kurtulmak yok. Ben bilmem tekrar.
Onun cezasını ben niye çekeyim?
Ben bilmem.
Farz et ki bu.
Baba ortaya gel.
Ya bir ben bilmem diye bir şey var mı?
Birbirinize uymayın ve adil yarışın. Ben bilmem.
Farz et ki Süheyla uydu.
Oyunu tekrar başa aldım.
Yeniden mi başlayacağız?
Evet.
Tekrar alırım.
Ortaya geçsene, ben buna güvenmiyorum.
Bana ne ya?
Nurettin haydi.
Ortaya.
Bana ne?
Ben istemiyorum ya.
Tamam ben başladım durmaya.
Ben hakem olsam her zamanki gibi.
Hadi artık.
Hadi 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 hadi.
Nerede saçma şey var bana yaptırıyorsun ya.
Kamera arkasında beni delirtmeyin.
Allah Allah.
Ok.
Ağza bak.
Ne diyorsun?
Başlıyoruz mu?
<laughs> Öyle yatarak değil.
Başla dediğin an alacağım.
Şınav pozisyonu alın.
Ha, çekeceğiz. Başla deyince başlayacağız.
Alın. Ben bir
Böyle mi?
Anne orada on saniye zor duruyor zaten.
iki üç diyeceğim.
Sen çekmeye başla diyeceğim, biz
Aynen, çok aşırı zor.
Vallahi ya bir sen
duracağız.
Hiç yaptın mı?
yatsana bir, bir yapsana, bir yapsana. İki şınav çeksene. Şınav yeter.
Ben si- bakın, bakın ben size şınav çekin demiyorum.
Askeriye de mi burası?
Şınav pozisyonunda bekleyin diyorum.
Tamam, o daha zor.
Ya hadi başla demiş.
Tamam. Bir.
Pozisyon nasıldı ben?
Dirsekler üstünde mi?
Abinle babana bak.
Hayatta duramam ben böyle.
Durarsın.
Tamam.
En fazla on saniye.
Kafadan ya tatlı ya da
Söyle.
Ben, ben hep yönetmendim şeycim.
hamburgeri kazandın.
İstediklerini sipariş verecek. McDonald's mı olur, K F C
Öleceğim şimdi ya.
McDonald's istiyorum.
mi olur, yoksa istedikleri nere olursa.
Yemeyin hiçbir şey. Bir gün de yemeseniz ölmez.
Bir, iki, üç. Aferin size. Aferin.
Ama sen de yani. Böbreklerim düşecek şimdi.
Düşmez düşmez, biraz kilo verirsin.
Allah razı olsun canım anam.
Ben sana bir şey diyeyim. Bu iş, bu işin içinde para var.
Böyle çekeyim, görüyorum hepinizi.
Para gidecek, Nurettin bak nasıl dayanıyor görüyor musun? Baba baba. Ana düştü ya lan.
Ben titremeye başladım. Düşeceğim şimdi.
Söyle, bütün paralarına yazık olur, akıllı ol.
Ben okuyorum. Anne baba. Babam nasıl duruyor öyle, ben de dururum. Babamın yapışına baksana.
Bırak.
Ya bak benim ne suçum var?
Ya.
Ben de diyorum bunlar niye titremeye başlamadı? Ben otuz üç on gibi titriyorum.
Ben titriyorum be.
Bir. Tekrar.
Ne bir ya? Ne kaybettiler.
Murat.
Böyle duracaksam
Başa alıyorum.
Bak hamburgeri o kaybetti, tatlıyı da bu kaybetti. Benim ne günahım var?
Başa al, hepsini sen ısmarlarsın yoksa. Çabuk başa.
Ismarlarsın işte ya.
Yahu ben ne yaptım şimdi? <laughs> Allah Allah ya.
Ya. Hadi.
düz bak benim gibi düz dursunlar.
Tamam oğlum yat.
Sana ne ya? Sana ne?
Anne öyle bir şey mi var ya?
Var.
Ben burada Nokia otuz üç on gibi titremeye başlamışım diyorum, nasıl dayanıyorlar?
Adil durun. Hadi.
Aa!
Hoppa.
Söyle.
Ne?
Hadi söyle.
Of ya.
Kalk üstümden.
Hadi.
Yeter ya.
Başla dediğim anda.
Bir.
Bir, iki, üç. Kaldırmayın.
Oha, kolumun çatırtısını duydun mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya ben çok, ben çok kötüyüm.
Nurettin dayan oğlum bak.
Ne sana ne sana ne sana ne?
Benim ayağım.
Söyle kaldırma.
Ayağım kayıyor. O yüzden.
Kaldırma. Söyle kaldırma, başa alırım.
Ayağım kayıyor. Ne yapayım?
Nurettin gitti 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 gitti.
Halının dışına gidiyorum.
Gitti aşağıya gitti. Herif tişörtü sıkıyor lan.
Babanızı düşürebilirsiniz. Az kaldı.
Sen... <laughs>
Şey.
Nurettin.
Baba baba baba.
Çok kötüyüm.
Görüyor papayı görüyor papa.
Dur, ayağım kayıyor. Öne geleceğim.
Baba baba baba. Kabul etmiyorum bana ne
Anne bu hile yapıyor.
Çekil.
papayı.
Ayağım kayıyor.
Hayır, hayır bırak. Hayır dur.
O hile yapıyor. Kız o hile yapıyor.
Evet birinci ben.
Bu çok kötü, bu çok zor.
Ayağım kayıyor ya. Halının dışına çıktım.
Bu çok zor. Bu cidden çok zor.
Sana şu an inanamıyorum.
Çok zor.
Ben bilmem.
üç yüz dört yüz lira zarardasın.
Çok zor, yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorum?
Tatlıyla.
Ana denesene bir tur.
Denerim.
Dene dene.
Hadi yapsana.
O, kamera sonrasında o.
Cidden durulmuyor yalnız var ya.
Tatlı lütfen tereyağlı baklava olsun.
Sana bir şey diyeyim mi?
Sen ikinci düştün. Beni itti.
Antep baklavası.
Bak.
Kimdi?
Ayağım kayıyor diye öne geliyor, bana
Nurettin hangisi düştü ikinci?
Söyle düştü.
yapıyor ya.
Hayatım Süheyla, bak
Düşmedim.
Söyle.
Süheyla e, biraz önce benim yaptığım gibi popo kaldırdı yukarıya doğru.
Söyle şey kaybetti.
Süheyla'nın ayakları kaydığı için yap.
Hayır
Ben
Ayaklarım üç kere öne
söyle.
bilmem Süheyla kaybetti.
geldim kaydığım için.
Ya bir dakika, benim boyum Süheyla'dan uzun, nasıl ayağa kayabiliyor? Azıcık öne geleyim.
Yani.
Süheyla suçlu, suçlu.
Uçtayım.
Süheyla.
Ne?
Suçlu bu kız.
Harçlıklara çıkar.
Paraların yetecek mi tatlıyı?
Ben onu dört yıl biriktirdim.
Bana ne?
Çok zor. Çok zor.
Yazık.
Tatlı ne kadar? Ne yiyeceksin? Sen bir şey yeme, sana zarar, sen de yeme.
Ne demek zarar? Baklava baklava.
Ekmek var. Ben de ekmek kadayıfı istiyorum.
Antep fıstıklı.
Ya yeme yeme ya.
Bak bak. Şşt.
Ekmek bana.
Ekmek kadayıfı istiyorum.
<laughs>
Ekmek kadayıfı da olur bak.
O ne oluyor?
Tamam. Ekmek kadayıfı da olur.
Hangisi oluyordu? Benim aklımda o kalmış şu an.
Ekmek kadayıfı. Ekmek kadayıfı.
Nasıl bir şey oluyor?
Bana pantolon da olur.
Tatlı. Neyse tatlı mı tatlı.
Şerbetli bir ekmek düşün.
Tatlı, ben ondan istiyorum.
Kaymaklı.
Evet arkadaşlar, oyunun kazananı Murat.
Ben.
Yani Murat'ın cebinden bu defa para çıkmayacak.
Çok şükür.
<laughs> Süheyla, Süheyla'nın biriktirdiği
Harçlıklarınızı verin.
Harçlıklarımı sen veriyorsun zaten.
paralar tatlıya.
Bana ne biriktirdiklerini getir.
Nurettin'in cebinde kalan son harçlığı yemeğe.
Biz bilmeyiz.
Geçeceksin o işi bana, geçeceksin.
Bir, iki, üç. Tamam anne, üç tane simit.
Ne üç tane simit?
Simit. Simit de yemek.
Hayır efendim.
Evet arkadaşlar.
Tatlı niyetine yirmi beş kuruş şeker alayım ha.
Bir dakika. Simit de yemek. Ben geçen gün simitle doyurdum karnımı siz yokken.
Hayatım.
O da yemek.
Şimdi kazanan olarak istekte bulunması gereken ben değil miyim?
Hayır.
Hamburger lütfen.
Tamam, tereyağlı simit alayım.
Hayır.
Bak şimdi.
Hamburger, baklava, cevizli ya da antep fıstıklı.
Burayı etmeyin. Üç buçuk lira.
Başka ne istek? Ekmek kadayıfı. Ay pardon. <laughs>
Murat, tek tatlı tek yemek.
Hey.
He?
Tek tatlı tek yemek.
Süheyla ile ikiniz.
Tam açma alayım peynirli.
Ne?
<laughs> Adama bak ya, simit ısmarlayacak.
Bak çok yok bak. Ek, emektar var. Bak. Bak üç buçuk. Aa, o da buraya bırakayım.
Baban kaybetse ne olacaktı Nurettin?
Sus sus oraya katma.
<laughs> Neye karıştırma? Duyuyorum, duyuyorum.
Tamam.
Duyuyorum burada, duyuyorum.
Evet arkadaşlar, bir dahaki yemeğimiz Nurettin'den yemeğimiz.
Aynen öyle.
Ee, tatlımız Süheyla Hanım'dan.
Şunlara çok sevinmiştim ya. Şunlara cidden çok sevindim.
Tatlılarımız Süheyla'dan, yemeklerimiz Nurettin'den.
Evde yapsam olmuyor.
Oh, yemek de bana ait.
<laughs> Evde yapsan olmuyor, özel sipariş.
Yemek.
Bütün paraların gitti. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.